Peki 25. sözün en son bölümündeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ala ihvanihim minen nebiyyin vel murselin. Amin velhamdülillahi rabbil alamin. Bu 10. meseleye bir hatime olarak iki haşiye. İkinci haşiyeden başlıyorum. Birinci ile alakalı biraz izah var. Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesretli kavak ağaçları birer halkayı zikir tarzında gayet latif, tatlı bir surette hem kendileri hem dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla cezbedarane, kendinden geçercesine ve cazibekârane, çekici bir şekilde hareketle raksları, ağaçların adeta raks etmeleri, kardeşlerimin müfarakatlarından ve yalnız kaldığımdan, hapisteki arkadaşlarını düşünerek, hüzünlü ve gamlı kalbime ilişti. Her esen rüzgar bir ayrılığı hatırlatıyor. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemali neşe ile cilvelenen o nazenin kavaklara ve zihayatlara o kadar acıdım ki gözlerim yaş ile doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, firakları ihtar ve ihsasıyla hatırlatmasıyla kainat dolusu firakların, zevallerin hüzünleri başıma toplandı. Birden hakikat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam getirdiği nur imdada yetişti. O hadsiz hüzünleri ve gamları sürurlara çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyondan ziyade, yalnız hakkında milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam karşı ebediyen minnettar oldum. Şöyle ki, ol nazarı gaflet, o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz bir mevsimde görünüp hareketleri neşeden değil, belki güya ademden ve firaktan titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle herkes gibi bendeki aşkı beka ve hubbu mehasin, bekaya karşı iştiyak ve güzelliklere karşı sevgi ve şefkat-i cinsiye, merhamet ve hayatiyeye medar olan damarlarıma o derece dokundu ki, yani tabiattaki, bahçedeki çiçekler, güzel meyveler, her şey bir anda görünüyor, bir müddet sonra yok olup gidiyor.
Böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazip aletine, azap verene çevirdiği sırada Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beşere hediye getirdiği nur perdeyi kaldırdı. İdam, adem, hiçlik, vazifesizlik, abes, yokluk, boşluk, firak, ayrılık o yerlerinde o kavakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri ve manaları ve Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi üç kısma ayrılan neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi. Yani her nebatın, her yaprağın üç çeşit vazifesi var. Bir, Sani Zülcelal'in esmasına bakar. Mesela nasıl bir usta harika bir makineyi yapsa, herkes o zata maşallah, barekallah deyip alkışlar. Öyle de o makine dahi ondan maksut neticeleri tam tamına göstermesiyle, lisanı haliyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat ve her şey böyle bir makinedir, sanattır, ustasını tebriklerle alkışlar. Yani evvela her şeyin Cenab-ı Hakk'ı gösteren bir yönü var, bir isme aynedarlık olma vazifesi var. İkinci kısım hikmetleri ise zihayatın ve zişurun, sadece insanların değil, meleklerin, cinlerin nazarlarına bakar. Onlara şirin bir mütalagah, birer kitabı marifet olur. Onları marifete, mütalaya, tefekküre, araştırmaya sevk eden bir eser olur. Manalarını zişurun zihinlerinde ve suretlerini kuvve-i hafızalarında ve elvah-ı misaliyede, şu anda bunların yerine kameralar, ekranlar, televizyonlar geçti. Yani bir çiçek yerinde solmuş, belki de şu anda yerinde artık kalmamış ama insanların makinelerinde, zihinlerinde, ekranlarda, filmlerde yaşamaya devam ediyor. Ve elvah-ı misaliyede, işte misali alemlerde dediği bu ekranlarda, internette ve alemi gaybın defterlerinde. Daireyi vücutta bırakıp varlık sahnesine çıkarıp sonra alemi şehadeti terk eder. Yani bir yere kaydolur, vazifesini yapar, o yapmaya devam eder ama kendisi ayrılır. Alemi gayba çekilir. Demek suri bir vücudu bırakır, manevi ve gaybi ve ilmi çok vücutları kazanır. Yani insanların zihinlerinde, hayallerinde, ekranlarda ilmi bir varlığı devam eder. Evet, madem Allah var Celle Celaluhu ve ilmi ihata eder, ilmi her şeyi kuşatmıştır. Elbette adem, yokluk, idam, hiçlik, mahv, fena, Yok olma, silme, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur. Yokluk ehli imanın dünyasında yoktur. Ayrılık, fani olma, hiçlik, silme bulunmaz ve kafirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. Bu ehli küfre ait bir vasıftır. Yani onların dünyalarında yokluk ve hiçlik vardır, ayrılık ve gam vardır. İşte bu hakikati umumun lisanında gezen bu gelen darbı mesel ders verip der. Kimin için Allah var, ona her şey var. Ve kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Evet, bir mektubatta da biliyorsunuz, Allah'ı bulan her şeyi bulur. Onu kaybeden neyi bulur? Bulsa bulsa ancak başına bela bulur. Elhasıl nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı idamı ebediden kurtarıyor. İman eden insan ölmüyor. Öyle de herkesin hususi dünyasını dahi, özel hayatını dahi idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor iman. Ve küfür ise hususan küfrü mutlak olsa, her şeyi inkar eden, yani hiçbir mukaddes tanımayan olsa, hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine, yani cehenneme girmeden önce küfür insanı cehennemi bir karanlığa atıyor. Manen kuyunun dibine indiriyor, hiçbir şeyin gerçeğini göstermiyor. Hayatının lezzetlerini acı zehirlere çevirir. Hayat-ı dünyeviyeyi ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın. Halbuki bu da ayet ve yestehibbûnel hayâted dünya alel âhire. Onlar dünya hayatını ahiret hayatına tercih ederler bilerek diyor hem de ki üstadımız ahir zamanın bir hastalığı diye izah ediyor. Gelsinler buna ya bir çare bulsunlar veya imana girsinler, bu dehşetli hasaretten, ziyandan, zarardan kurtulsunlar diyor. Şimdi birinci haşiyeye geri dönüyorum. Bundan 12 sene evvel işittim ki, tabii o zaman yazıldığında 12 sene evvelmiş, en dehşetli ve muannik bir zındık, inatçı bir kafir Kur'an'a karşı suikastini, kötü niyetini tercümesiyle yapmaya başlamış ve demiş ki Kur'an tercüme edilsin ta ne mal olduğu bilinsin. Bu tarihler 1925'ler.
Yani bu dönemde Türkiye'de birkaç tane tercüme var. Birisi de Fransızcadan yapılmış bir tercüme ve bunlar gündeme geliyor. İşlerindeki hatalar o devrin alimleri tarafından gündem yapılıyor. Gazetelerde neşrediliyor. Yani Fatiha'ya bile doğru mana verememiş. Yani bunlara itibar edilmemesi mahiyetinde gündemler olunca meclise bir önerge veriliyor. Türkçe tefsir ve meal yapılsın diye. Yani lüzumsuz tekraratı herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Normalde o mecliste iyi niyetli insanlar bu tercüme ve tefsirin yapılmasına karar veriyorlar. Bir heyet toplanıyor ve tercüme işi malumunuz Elmalılı Hamdi Yazır'a, tefsir işi, tercüme işi de hiç münakaşasız Mehmet Akif'e veriliyor. Ve bunlara bir ödenek tayin ediliyor. Efendim onlardan 20 bin lira, ilk biner lira ödemeler yapılıyor ve onlar da kabul edip noterde karşılıklı imza ile bu vazifeyi uhdelerine alıp vazifeye başlıyorlar. Fakat Risale-i Nur'un cerhedilmez hüccetleri kat'i ispat etmiş ki Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil. Bunu Elmalı da söylüyor. Ve lisan-ı nahvi olan lisan-ı Arabi yerinde böyle cümledeki her bir kelimenin cümlenin manasını desteklediği, içindeki bir kelimenin bir harfinin değiştirilmesi bile mutlaka mana eksikliğine sebebiyet verecek edebi bir dilde Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka lisan muhafaza edemez. Ve her bir harfi 10 adetten 1000'e kadar sevap veren Kur'an'ın kelimelerinin mucizane ve cemiyetli tabirlerinin yerine bütün manaları içine alan çok hassas, seçilmiş bu tabirlerin yerine beşerin adi ve cüz'i tercümeleri tutamaz. Onun yerinde camilerde okunmaz. Anlaşılmasına vesile olur, yardımcı olur. Yani bu Türkçesi yapılmasının manasına değil ama onun yerine kaim olamaz. Camilerde ibadet dili olamaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla o dehşetli planı akim bıraktı, kırdı. Fakat o zındıktan ders alan münafıklar yine şeytan hesabına Kur'an'ın güneşini üflemekle söndürmeye, ahmak çocuklar gibi ahmakane ve divanecesine çalışmaları sebebiyle bana gayet sıkı ve sıkıcı ve sıkıntılı bir halette bu 10. mesele Tekrarattaki hikmetler yazdırıldı tahmin ediyorum. Başkalarıyla görüşemediğim için hakikati hali bilemiyorum diye üstadımız niyetini arz ediyor. O tarihlerde ne olmuş? Bu niyetler, bu maksatlarla alakalı o günün gazetelerinden bir sunum takdim etmek istiyorum. Sene 1925. Üstadımız Kur'an tercüme edilsin ta ne mal olduğu bilinsin diye en dehşetli muannit bir zındık diyor, adını vermiyor. Bakınız, ilk Türkçe Kur'an, Türkçe ezan daha henüz başlamamış. Türkçe ezan yok ortada ama ilk Türkçe Kur'an provaları yapılıyor. Nerede? Vaaz kürsüsüne çıkıyor, şeyler, hafızlar, sesi güzel mevlitanlar Türkçe Kur'an okumaya başlıyorlar. Bu Dolmabahçe'de verilen bir karar. Orada hafızları dinlemiş, mevlitanlara okutmuş. Ondan sonra onları camilere dağıtarak halkın nabzını ölçmek isteyen gizli bir gücün denemeleri bunlar. Ve Cemal Gürsel açıklama yapıyor. Hem Kur'an hem ezan Türkçe olmalıdır diyor. Her Türk dinini anlamalıdır diyor. Aradan zaten 5-6 yıl geçtikten sonra ilk Türkçe ezan başlıyor. Sene 31, 32 ve Türkçe ezan aleyhinde en küçük bir hareket ağır cezalarla cezalandırılıyor. Hatta Bursa'da bir olay olmuş. Gazi Hazretleri bizzat olayı tetkik için Bursa'ya gidiyor. Sonra bu hadise 50'ye kadar devam ediyor. Malumunuz Menderes'in gelmesiyle yeniden ezan aslına rücu ediyor. İlk ikindi ezanı Fatih Camii'nde okunuyor. Tabii gazeteler işi şişirerek, o zaman Ramazan başlamış mıydı bilmiyorum. Kadir Gecesi'nde de acayip bir merasimle bu Türkçe Kur'an'ın provasını yapıyorlar. Çorum'da 19 kişi hapis cezasına mahkum ediliyor Arapça ezan okudukları için. İki meczup mecliste Bodrum'unda Arapça ezan okumuşlar. Onlar olay oluyor. Her yerde Türkçe Kur'an gittikçe umumileşiyor. Sultanahmet Camii erkenden dolmaya başladı diyor. Altı büyük camide Türkçe Kur'an tilavet edilecek diye gazeteler haber yapıp halkı oraya teşvik ediyorlar. Ben bunların bir canlı hatırasını bizzat Trabzon'da Hacı Muammer abiyle bir zatı ziyarete gitmiştik. Hemen Merkez Camii'nin önünde bir kuyumcu abinin dükkanında otururken bir profesör geldi.
Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bir mühendis zat geldi. Yaşlıca bir zattı. Dedi ki ben bu camide çocukluğumda hatırlıyorum. Demek ki bu yıllar 25, 26, 27 olabilir yani 1927'lerde buraya Ankara'dan bir ekip geldi diyor. Mevlitanlar ekibi. Bunlar çıktılar kürsüde namazdan önce Türkçe Kur'an okudular. Yani henüz namazda okunmamış ama provasını yapıyorlar. Halkın nabzını ölçüyorlar. Hatta diyor gelenler arasında bayanlar da vardı. Ve biz öğlen namazına farza durduk. Farzın safların arasında kadınlar da vardı diyor. Ankara'dan gelmiş kadınlar. Ve ben diyor çocuğum ama babamdan öğrenmişim, bir kadının yanında namazda olmaz. Ben gittim diyor başka safa durdum. Namaz bitti. Yine o mevlitanlar diyor kürsüye çıktılar. Yine böyle mevlid okur gibi Türkçe mealleri okumaya başladılar. Halk birer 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 diyor döküldü. Kimse kalmadı. Onlar da dağılıp gittiler. Bakın Kadir Gecesi'nde Ayasofya'da diyor 30 bin kişi toplandı. Türkçe Kur'anlar, Türkçe tekbirler görülmemiş bir huşu içinde dinlendi diyor. Bir taraftaki haberlerde cezalar yağdırılıyor. 30 Ocak 32'de başlamış Türkçe ezan dayatması. Börekçi minarede böreği kızartıyor. Tanrı uludur diye ulutuluyor. Ve bu 1950'ye kadar devam ediyor. Neredeyse 17 sene 6 ay filan devam ediyor. O tarihlerde Kazım Karabekir'in hatıralarında şöyle bir mesele geçiyor. Diyor ki paşa, Araboğlu'nun yavelerini, yavelediği uydurmaları Türk oğullarına öğretmek için Kur'an'ı Türkçe'ye tercüme ettireceğim ve böylece de okutturacağım. Ta ki budalalık edip de aldanmakta devam etmesinler diyor. Tabi paşayla aralarında münakaşalar geçiyor. Bunu sonra hatıralarında anlatmış. Hocaları toptan kaldırmadıkça hiçbir iş yapamayız. Bugünkü kudret ve prestijimizle bugün bu inkılabı yapmazsak başka hiçbir zaman yapamayız diyor. 1931'de liselerde okutulan bir tarih kitabı var. Bu tarih kitabında şöyle diyor. Kur'an'ın yasalarını Muhammed yazmıştır. Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir diyor. Ve bu çok enteresan, bu tarih kitabında kendinin peygamber olduğunu zanneden diyor. Efendim işte önce vaizlikle başladı diyor. Ondan sonra kendisini peygamber olarak tanıttı diyor ve sonra Resullüğe yükseldi diye devam ediyor. Böyle bu kitaplarda maalesef doğrudan dini inkar eden, Kur'an'ı hafife alan, Efendimiz'i tanımayan ibareler yıllarca okutulmuş yani. 40'lı yıllara kadar bunlar okutulmuş. Peki bu şey ne oldu? Akif bir iki sene sonra ortalıkta karışınca her gün polis kendisini takip ediyor. Rahatsız olunca atlıyor gemiye ve Mısır'a gidiyor. Mısır'da 20-36'da döndüğüne göre 10-12 sene Mısır'da kalıyor. Bu dönemde mealini kısmen tamamlıyor ve iki cüz kadarını da Diyanet'e gönderiyor. Ondan sonra Diyanet'e bu hadiseler, bu olaylar Türkiye'de olmaya başlayınca Akif'i ciddi bir endişe alıyor. Ve diyor ki Diyanet'e yazı gönderiyor. Benim diyor hatalar var onda, yeniden tahsiye edip bitirip hepsini bir size göndermek istiyorum diyor. Ve o gönderdiklerini de geri alıyor. Sonra Akif 36'da artık iyice hastalanınca ve o aldığı 1000 lirayı da iade edip anlaşmayı feshetmek üzere Türkiye'ye dönüyor. Türkiye'ye giderken ilk gün beraber gemide yolculuk yaptıkları Yozgatlı İhsan Efendi ile çok samimiler, ona bitirdiği tamam mealin tamamını teslim ediyor. Diyor ki İhsan Efendi, ancak ben geri gelirsem bunu bana vereceksin. Ben geri gelmediğim müddetçe başıma bir hal gelirse yanında götürmeye cesaret edemiyor, elimden alırlar diye. Niçin alırlar? Çünkü projeyi anlıyor artık Akif. Proje milli bir din üretme, milli bir ibadet, yani namazı milli bir lisanla, yani kendi Türkçe ibadet yapma olduğunu anlıyor. Ve milli şairimizin yaptığı meal bu diyerek halka takdim ederlerse hüsnü kabul göreceğine de kanaat getiriyor. Ve bu planı anlayınca yanında ne meal yaptığı şeyleri götürüyor, evrakları, ne de onları İhsan Efendi'ye teslim ederken diyor ki bunu sana vasiyet ediyorum, kesinlikle imha edeceksin diyor. Kimseye vermeyeceksin. Sadece ben gelirsem alacağım, yoksa bunu imha edeceksin diyor. Bu Yozgatlı İhsan Efendi kim? Meşhur Ekmelüddin İhsanoğlu'nun babası. Ve bu zat Akif'in vefatından sonra bu meali, bu evrakları büyük ihtimalle kendisi yakıyor. Ancak Bunların birer örneğini kendi el yazısıyla yazmış. Bir müddet de onları bulunduruyor. 61 yılında kendisi de vefat ederken o zaman 17 yaşında olan oğlu Ekmelüddin'e yine vasiyet ediyor. Benim çekmecedeki bu mealleri, Akif'in mealinin benzerleri büyük ihtimalle onları yakacaksın diyor. O da 5 kişiyi çağırıyor. Hepsi bir evde bir araya geliyorlar ve o babasından kalan evrakları da mealin tamamını da 5 kişinin şahitliğinde Ekmelüddin de yakıyor. Ve bu hadise kitaplarda kaydedilmiş. Bazıları bunun yalan olduğunu iddia etseler de şahitleri var olayın ve bu zatlar kesinlikle bu mealin kalmadığını ifade ediyorlar. Ve Akif bu endişesinde gerçekten haklıydı. Çünkü İstanbul'da mesela bir camide, Göztepe'deki bir camide bir Ramazan'ın ilk cuması Türkçe olarak kılınıyor. İmam kendine göre bir meal yapmış, namazın içerisinde meal okuyor, tesbihleri, tekbirleri Türkçesiyle getiriyor, Allah'ın selamı size olsun diye de selam verip cumayı bitiriyor. Böyle bir namaz da kılınıyor. Ve Türkiye'nin değişik yerlerinde bu provaların yapıldığı, niyetlerin böyle olduğunu fark edince Mehmet Akif bu vasiyetini kesin olarak ifade ediyor ve Türkiye'ye dönüp ruhunu Rabbine teslim edince geriye kalan İhsan Efendi de o meali maalesef yakıyor. Elmalılı Hamdi Yazır'a verilen tefsir vazifesi ise biliyorsunuz tamamlanıyor ve Türkiye'deki ilk tefsir hem de en güzel tefsir olarak Elmalılı Hamdi Yazır Efendi bu işi tamamlıyor. Sonra Akif noterden gidip o aldığı 1000 lirayı geri verip anlaşmayı feshediyor ve bu vazifeyi de Hamdi Efendi'ye devrediyorlar. Peki Hamdi Yazır nasıl bir meal yapmış? Şimdi o mealin tercümenin de tercümesi yapıldı. Yani sadeleştirilmiş bir Hamdi Yazır meali var ortada. Neden? Çünkü Elmalı da bunun camilerde okunacağından endişe ettiği için meali Kur'an'daki kelimelerin Türkçesini yazarak yapıyor. Mesela ne geçiyorsa onu aynen yazmış yani tercüme etmiyor, Türkçe haline getirmiyor. Onun için Elmalı'nın meali anlaşılmaz bir mealdir. Onun da sadeleştirilmişi yapıldı günümüzde. Ve bu kitaplar da bugün suç olarak maalesef günümüzde iktidar tarafından suç aletleri olarak kabul edildi geçen hafta. Peki sonra Bu tefsir ve meal çalışmaları niye böyle neticelendi? İşte bu endişelerden dolayı bunlar maalesef Akif'in bu şaheseri günümüzde kalmadı ve tamamen imha edilmiş oldu. Yani bu meselede anlatılan zatların kim olduğunu böyle hızlıca ifade etmiş oldum. Bunu da arz ediyorum.